Bugün yine ne yapıyoruz?
Freddy oynuyoruz.
Yine Freddy oynayacağız. Oy.
Hep Freddy oynuyoruz.
Oley. Ay canım sıkıldı. Ya Freddy çekmekten.
Niye çekiyorsun o zaman?
<laughs> Dur lan, ben neden oynuyorum?
Çünkü bas. İki mi lan? Ben ikiyi ben oynuyorum. Amca sussun.
Dur. Dur.
Şeyi açsana.
Dur dur bir dur. Bir sessiz ol.
Şu şeyi aç. Neydi onun adı? Müzik çalar. Heh.
Ne diyor biliyor musun?
Açma müzik oğlum.
Dur lan sen oyna, ben neden oynuyorum?
Ben neden oynuyorum ya?
Ya biz hep böyle yapalım. He?
Buraya ışık da var. Anam. Kamp 9'daydı değil mi bunlar?
Dur bir dakika, easter egg gördüm.
Ne gördün?
Easter egg. Sürpriz yumurta. Adamlar oyuna şey koymuşlar.
Ne diyorlar?
Bu dörtteki ayıcık değil mi yataktaki?
Harbi lan.
İşte. Profesyonel Tuna iş başında yine.
Yalan.
Ya yürü git.
Like. 3 oynamaya alıştım. Bu biraz tuhaf geldi bana.
Var ya.
Dikkat dikkat yazıyor bak. Salak da burada çalışıyor ya.
Foxy maske giysek bile geliyormuş.
Biliyorum ya, o çok kötü.
Ya abi o zaman oyunun ne önemi kalıyor ki?
Aha bak kesin burada bir şey var. Hadi be.
Lan bir de nasıl gelsin?
Gelir işte.
Bir de gelir ama havalandırmaya gelmez.
<laughs>
Foxy'yi burada görürsek çok şanslıymışız. Dur bu değil. Bu var ya. Dur lan hangisiydi? Burada.
Niye?
Çünkü çok az kişi görmüş.
Ya al. Alakası yok ya şansla.
He bu arada Freddy birinci gecede gelmiyormuş.
Freddy gelmiyor zaten. Freddy hiç gelmiyor.
Freddy geliyor.
6. gece 6.
Geliyor. Ay gelmiyor.
gecede geliyor.
İşte 5'te ya da 6'da geliyor. Ben bilmiyorum.
Şu ortadaki.
Sadece birinci gecede gelmiyor.
Bir kere şurada ortadan bize bir şey filan.
Bonnie atladı.
Bana filan atlamadı. Bak ortadan bana biri pasta.
Ya yürü git, ilk videomuzu hatırlamıyor musun sen?
Dolan açılmıyor ışık. Tam 9. Biri gitmemiş gibi. Şeyi aç ya.
Oğlum bu Mangle neden hiç gelmiyor?
Lan çok korkunç lan.
Alakası yok ya.
Oğlum. Saydırmıyor muydu lan 3'te çıkınca?
Allah, Erolcu amca falan yok burada. Allah.
Allah maskeyi giymemiz yeter.
O palyaço maske giysek bile geliyor.
Değil mi?
Gıcık yapıyor. Hadi.
Oğlum öyle bir yavaş doluyor ki.
Adam hadi nasıl? Aa.
Aha.
Gitmiş.
Bonnie gitti, Bonnie gitti, Bonnie gitti.
Burada üçgen çıkıyordu değil mi?
Aynen.
Tehlike.
Şey, müzik şeyi bittiğinde. Bonnie nerede bir baksana lan.
Ne bakacağım oğlum? Kesin üstüme atlayacak şimdi.
Yok lan, o kadar hızlı atlayamaz. Yeni gitti zaten.
Adam o kadar proydu ki bir tane adam. Tam burada üstüne atlayacakken baskıyı atıyordu.
Aynen masada şey. Şimdi yabancı kanal diye söyleyebiliriz. Değil mi lan?
Ne?
Söyleyek mi?
Ne?
Mark Hipler.
Ne canım?
Ya abi seyrettiğimiz adam yok muydu? Mark Hipler çok pro ya.
O ırzına geçmiş artık öyle.
Aynen lan, adam 4'te full 20 yapıyor. Full. Oyunu bitirmiş. Oğlum adam çıka çıka artık korkmamaya başlamış. Şarkı geliyor sıçtı.
Bir şarkı gitti. Buradan gitti kesin. Bak. Nasıl?
<laughs> Oğlum bir ara hepsi gittiğini hatırlamıyor mu ilk videoda?
Hepsi gitmiyor. Freddy kalıyor.
Freddy yetim mi kalıyor?
Aha. Ortadan pasta gönderdi bize.
<laughs> Oğlum saat daha 3 lan.
Chico mu ne var ya.
Hı.
Ortadan pasta gösterdi bize.
Hı hı. Pasta istemiyoruz, dilenmiyor. Oğlum şu nefes sesleri çok korkutuyor lan.
Aynen. Kaldırasım var maskeyi ya. Kaldırdığım gibi bak gelirler.
Facecam nasıl yapılır onu da...
Kaldırayım lan.
Dur be. Facecam nasıl yapılır arkadaşlar, onu da söylerseniz çok seviniriz.
Bilmiyor bu. Ben de bilmiyorum. Aha üçgen çıktı.
Haydi shit motherfucker fuck you. Siktiler belamızı. Oğlum hemen maskeyi koy. Fulleme fulleme. Gelecekler şimdi. Oğlum kesin hava. Aha gitmiş lan. Kesin bir yerden Bonnie çıkacak. Oğlum sağa bak, sağ.
Havada lan.
Havada mı?
Ha.
Yemin et.
Şaka şaka.
<laughs> Havada hiç görmedim çünkü ben.
Saat kaç?
Oğlum ben biri hiç oynamadım. Nasıl oynuyor? Haydi.
Oğlum hadi tamam yeter yeter. Yeter o kadar.
Full maskeyle duracaksın da o palyaço maskede varken de geliyor.
Oğlum o zaman oyunun ne değeri kalıyor? Ha?
Ne bileyim işte palyaço maske varken de geliyor. Saat 5 bak. Kesin eğleneceğiz.
Oğlum maskeli dur hep. Bunny falan. Aha yeminle bak ses duydum. Tık diye ses geldi.
Allah'a şükür son anda.
Yanlış duymuş da olabilirim ben. Tık diye bir ses duydum ama. Yani yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Yapma lan şunu.
Oğlum ne zaman bitecek?
Oğlum bir saat bu kadar hızlı mı geçiyor? Kendi kendine açıldı lan.
Ben açtım.
Ay ben seni ya.
Üçü de gitmiş lan.
Haydi.
Oğlum Freddy oyun çökertiyor diyorlar bak.
Ya yürü git lan, o Golden Freddy'ydi.
Olsun.
<laughs>
Hala bitmedi amına koydum oyunu.
Nerede lan? Aha.
Aha Freddy ortada bir de.
Oğlum Freddy gelmiyor ki, korkma lan.
Evet. Biter oyun.
<laughs> Oğlum demo diye ikinci bölüm yok lan.
Harbi be.
Aynen.
Ama koyarlar böyle işi ya.
<laughs> Bak thanks for playing demo diyor. Full versiyon indirin diyor.
Continue de.
Lan tekrar girdik.
Ya new game dedi kodumuz sala.
<laughs> Sanki Cantın niye dediğimde şey oluyor. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kal.
<laughs> Başka söyleyebileceğim bir şey var mı Enes?
Ya yok. Allah'a şükür oyunu bitirdim.
Hoşça kalın.